Hoş geldiniz canım benim sevgili Yengeç Burcu. Sefalar getirdiniz kanalımıza. İyisiniz diyelim. İyi olun. Ben Şubat, Mart, Mart'a doğru gidiyoruz. Mart ayını Şubat'ın son 15 günde bakmıştık. Mart ayına doğru gidiyoruz. Haydi Mart ayındaki güzellikleri konuşalım. Yorumumuzu yapalım. Siz de niyetinizi tutun. Yükseleniniz de yengeç olabilir. Seyredin. Seyredin, seyrettirin, paylaşın canım benim tabii ki. Bak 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 şu sıçrayışlara bak, maşallahınız var. Bir koyacaksın sen 5 alacaksın daha fazla. Çok güzel. Yani birazcık bonkör enerjiler geliyor, geliyor. Hem de ne geliyor? Şu sıçrayışlar zaten fikirlerin havada uçuşması, konuşmaların, mesajlaşmaların ardının arkasının kesilmeyeceği bir Mart ayını söylüyor. Amaçsız değilsin, bu güzel. Demek ki bazı amaçlar doğrultusunda bu kadar sıçrayışlar gerçekleşti. Yani boş olan bir şeyden dolu bir şey çıkmaz. Yani boş atarsan dolu tutamazsın. Demek ki senin burada amaçların, hedeflerin, niyetlerin sağlam ki bu sıçrayışlar bu şekilde görünüyor. Kolay kolay gelmez. Ben şimdi bakıyorum ellerinizde böyle bir terazi kefesi diyeceğim ama işte iki tane şey var diyeyim, tabak var. Yani tartmaya çalışıyorsun falan. Ya kendinize öz eleştiri yapmaktan kaçınmayacağınız bir dönem olacak. Geçmişteki yaşananların değerlendirmesini çok adilce yapacaksın. Bu bilince ulaşmış olarak çıktın. Ondan sonra rotanı daha değişik bir yöne çevirecek olabilirsin sevgili yengeç. Aklında fikrinde başka bir yerin hayali var. Artık sulak bir yer olarak çıktı ama tabi bilinmez. Martılar uçuyor üstünden. Nereye gitmeye çalışıyorsun bir düşün bakayım. İşte orayla alakalı bir şans doğacak olabilir. Belki verimli bir iş seyahati, belki başka bir yerden ev almak, yeni bir düzen kurmak, yeni durumlara açık olarak zaten seni gördüm. Biraz destek bekliyor gibisin. O destekleri de yavaş yavaş zamanla zamanla görecek olabilirsin. Önemli olan istikrarlı gitmek, ne istediğini bilmek, ölçülü ayarlı olmak. Daha öncesinde yanlış başlanılan bir durum olabilir. Yani bir kişinin aranda yani evveliyatınız güzel başlamamış. Halen şimdi devam ediyorsun ama yani bu insan seni yarı yolda mı bırakır? Bu insanın verdiği sözleri tutabilir mi? Aklından bin tane şey geçiyor. Daha önce yaptıklarını göz önüne alırsan bugünkü yaptıkları da Hani senin için çok anlam ifade etmiyor olabilir. Geçmişte kalmışsın, yaptıklarına bir takılı kalmış gibisin. Böyle ama bu insanla da bir yüzleşme gibi bir konuşma yapılacak gibi. Yani böyle bir şey. Bir de şu tarafını ben çevireyim bakayım da ne var? Kocaman bir balığın kafasına binmiş gidiyorsunuz. Bak hep deniz aşırı yollar. Deniz, yani deniz olan bir ülkeye, bir şehre, bir yere gidecek olabilirsin. Yanında biriyle gidiyorsun. Sen de çok böyle cömert, asil bir insan bekliyor. Değişik durumların yaşanmasını istiyor olabilirsin yani artık bir yenilik gelsin, bir heyecan gelsin hayatıma. Şu kalp boş atmasın istiyorsun. Yani işte bununla alakalı yenilikler geliyor. Belki aşk için savaşmak, ilişkin için savaşmak, adil yollardan verilen kararlar, adil yollardan verilen bir mücadele var. Haksız bir başarı yok burada. Ben görmedim öyle bir şey. Evet, uzun süren bir mücadele olmuş olabilir ama bu bir savaş diyelim mesela. Onun verdiği artık tahriplerden arınma zamanı gelmiş. Birazcık kendini gerilemiş hissediyorsan, bir duraksama hissediyorsan hayatında, Mart ayının 7'li günleri sizin için aslında o duraksamanın ve gerilemenin biteceğini gösteriyor. Böyle. Alt tabağımızı değerlendirelim, yorumlayalım. Ben şuradaki sıçrayışları çok beğendim. Güzel. Ya bir anda böyle bir fikir bulursun, bir anda böyle hayat neşen yerine gelir ya, öyle gibi de görünüyor canım benim. V, O, V, O yukarıda, şurada bir harfleri var. Bu harfler A, R, D, E soru işareti yaratmış. Neyin cevapsız kaldığını düşünüyorsan artık ben bir kişi tarafından değil de hayat tarafından o soru işaretinizin gideceğini düşündüm. Bir iki samimi dost bak karşılaşmış artık hiçbir şey belki tesadüf olamaz ama burada güzel bir karşılaşma, kucaklaşma, yakınlaşma var. Bu dostunuz ama bu arkadaşınız. Bakın şuradaki başka bir insan. Burada aşk yaşadığın, duygusal bir şey yaşadığın insan var. Sevdiğin bir insan var. Kalbin attığı bir insan var ama şuradaki dostane bir sarılma belli.
Böyle tek tane gül var yukarıda. Karanfil gibi de geldi. İş hayatında değişiklikler, pes etmeme haliniz var. Paranın kaynakları değişecek gibi. Para gelecek ama kaynaklar farklı yerden. Aşk hayatındaki durumlarında güncellenmesi diyebiliriz. Şimdi tabii biraz hayal gücünüz harekete geçecek gibi. Bunu söyleyebilirim. Verim var. Karanfilde evlilik de var aslında. Yuva var, doğurganlık var. İşte bu süreçlerle alakalı değişiklikler meydana gelebilir canım benim. Böyle görünüyor. Samimi, güzel, sıcak ortamlarda çıkmış. Evet, bir de şu tarafı çevirip bakacağım. Bazı durumlar için bak yol ayrımına gelmek olsa da o yol ayrımları sizi üzmeyecek. Çünkü zaten baştan böyle olmaması gereken şeyler vardı ve sen bunu biliyordun. Ve onun için yolların ayrıldı belki ama bu herkes için en hayırlısı gibi düşündürdü. Kenarda hemen bir tatil hazırlığı var. Öyle görünüyor. Tatile çıkacak, ufak bir kaçamak yapacak da olabilirsin Yengeç burcu. Evet, böyle haksızlıklara uğradıysan da adalet tabii ki gecikmeden gelecek olabilir. Öyle. Ben sizler için yorumunuzu yapmış bulunmaktayım canım benim. Her gününüz güzel geçsin inşallah. Siz de yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize de iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın diyelim.